Sırada aileleriyle problem yaşayan ünlüler var. Bakalım hangi ünlü hangi akrabasıyla küs, izliyoruz.
İrem Sak fitili ateşledi. Show T V tozlu rafları araştırdı.
Çok... Akrabasını seçemiyor insan.
Kimi babasıyla küs,
Akıl hastası ve aynı zamanda alkol.
kimi oğluyla.
İstemiyorum, cenazeme gelme.
İşte en yakın akrabalarını seçemeyen, ailesiyle problemler yaşayan ünlüler. İrem Sak katıldığı gala gecesinde akrabalarıyla görüşmediğini, kan bağlarının çok kuvvetli olmadığını söylemişti.
Zor zor. Zor bir şey yani, kan bağı zor bir şey. Ondan da çoğuyla görüşemiyorum zaten. Birkaç şey var, kuzen var.
İnsan akrabasını seçemiyor diyordu İrem Sak tüm açık sözlülüğüyle.
Zor zor, akrabalık zor.
Çok.
Akrabasını seçemiyor insan biliyorsunuz.
Bu sözler bizi tozlu arşivlere indirdi ve aileleriyle yaşadığı problemlerle gündeme gelen ünlüleri araştırdı. Türkiye onları çok sevdi ama onlar ailelerini sevemedi.
Şimdi sen söylerim mi, yoksa sözümden döneyim mi?
Uzun yıllar önce Ebru Gündeş daha yeni ünlenmişken bir gazeteye manşet olmuş ve babasının mezarını ziyaret ederek "Bak babacığım, kızın artık ünlü" demişti. Bunun bir yalan olduğu, Ebru Gündeş'in babasının ölmediği yıllar sonra ortaya çıktı. Ebru Gündeş, babasıyla arasındaki problemler nedeniyle bu sözleri söylemek zorunda olduğunu açıklamıştı yıllar sonra.
E ben paylaşmak istediğim zamanlarda o yoktu zaten. O yüzden ona kızıyordum. Ama şimdi ikimizin elinde. Çünkü o da aklı, zihni, beyni yerinde. Benim de aklım, zihnim, beynim yerinde. Yani tamam, iki tane ameliyat geçirmiş olabilir bu beyin ama önemli değil. Aklım yerinde. Ee, şu saatten sonra zamanımızı boşa harcamamalıyız. Ee, çünkü her an ölüm olabilir. Ee, o geçmişte vermesi gereken sevgiyi şu anda veriyor. Ben de ona olan özlemimi şu anda gideriyorum. Sarıldığım zaman kokusunu hissetmek kadar güzel bir şey olamaz. Bir annemde hissediyordum o kokuyu. Ee, ama babada da aynı koku varmış demek.
Peki neden küstü baba kız?
Babama kırgındım. Babamın hastalığından sonra, kendi hastalığımdan sonra ona da kırgınlığım yok. Onu da artık çok seviyorum. Ee, eksik olan yanlarımı artık tamamladım. Ben evlendim. Geldim, ayrıldım. Ondan sonra babamı gördüm ben. Yani on yedi yaşına falan geldiğim dönemde bir kez babamı gördüm. Ondan sonra bir kez daha gördüm. Sonra sanatçı oldum zaten. Kinlerim iyice büyüdü.
Sonra tekrar bir gittim gördüm. Tekrar denedim. Olmadı. Ama şimdi artık aramızda seviyorum onu.
Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Kimseyi koyamadım yerine yerine. Saymadım, sayamadım sensiz geçen yılları. Ne inkar ne itiraf, bu yalnızca sitem.
Ünlüler dünyasındaki en problemli baba kız ilişkilerinden biri de Aysun Kayacı ve Selahattin Kayacı arasında yaşananlardı.
Bütün çocukluğum boyunca şiddet gördüm. Yaşadığım rezillikler geliyor aklıma. Hayatımdan çıksın istiyorum.
Şuuru yok adam.
Akıl hastası ve aynı zamanda alkolik.
Yıllar önceydi. Aysun Kayacı'nın babası Selahattin Kayacı balıkçılık yaparken ortaya çıkmış ve kızıyla görüşmesinin engellendiğini anlatmıştı.
Çocuğumun görüşmesi engelleniyor. Acaba kim engelliyor, neden engelliyor onu da bilemiyorum. Yani ben eli kanlı katil değilim ya. Kimseyi de dövmedim, asmadım, kesmedim.
Baba Kayacı kızıyla düşman olamayacağını söylemişti o yıllarda.
Sen çocuğuna zaten düşman olmaz. Yani böyle bir baba varsa zaten tarihte yoktur yani böyle bir baba.
Bir kere anlattığı hikayeler ne kadar doğru? Doğru. Ayrıca bunları anlatmaya hiçbirisi doğru değil. Anlatmaya ne hakkı var? Akıl hastası ve aynı zamanda alkolik.
Aysun Kayacı çocukluğunun şiddet görerek geçtiğini söylüyor, yaşadığı zorlukları sert sözlerle anlatıyordu.
Bütün çocukluğum boyunca şiddet gördüm.
Anne.
Ben, annem ve kız kardeşim. E ben, evet, babam dedikleri insandan.
Babadan.
Elim ekmek tutmaya başladığı andan beri annemin kocası, kardeşimin babası olmuşum.
Ki on dört yaşından beri.
Hatalarımla, sevaplarımla.
Aysun Kayacı gözleri dolarak anlatmıştı başına gelenleri.
Bir kere anlattığı hikayeler ne kadar doğru? Doğru. Ayrıca bunları anlatmaya hiçbirisi doğru değil. Anlatmaya ne hakkı var? Akıl hastası ve aynı zamanda alkolik. Yaşadığım şeyler aklıma geliyor. Yaşadığım rezillikler geliyor aklıma.
Babasıyla küs olan ünlülerden biri de Yavuz Bingöl. Yıllar önce bir canlı yayında ayyuka çıkmıştı bu küslük. Baba oğul birbirlerine söylemediklerini bırakmamıştı.
Ben şahsen utanıyorum bu konuşmalarından.
Yani diyene kadar özür dilerim.
Allah belanı versin deyip kapattım.
Mahkemede görüşürüz.
üç yıl değil otuz üç yıl yüzüne bakmayacağım.
Yavuz Bingöl kendilerini dört yaşında terk eden babasının canlı yayınlara çıkmasına öfkelenmiş ve öfkesini şu sözlerle dile getirmişti.
Yavuz Bingöl'ün babası icralık oldu diye haber yapmış. Benim elimde evraklarım var. Babamın icrasını kapattım, borçlarını kapattım. Babama iki tane araba aldım. Bunları mı söylememiz gerekiyor ya? Bunlar ayıptır ya.
Yavuz Bingöl'le babasının arası hiç düzelmedi ve o gün bugündür açık.
Kim yalan söylüyor, kim belgeli, kim değil mahkemede Babamın babasının yalan söylediğini mahkemede görürsünüz.
Peki efendim, baba olarak hakkınızı helal edin.
Bilemiyorum.
Güzide Duran'ın tır şoförü olan babası Yüksel Duran'la hiç görüşmediği de biliniyor. Yıllar önce içindeki burukluğu şu sözlerle anlatmıştı.
Bu hayat yani işte ne yapacaksın? Şu an çok güzel bir hayatım var. Çocukken bunu yaşayamadım. İnşallah ben kendi çocuğumu yaşatacağım.
Hande Ataizi de babasını tanımayan ünlülerden, kendisini yıllar önce terk eden babasıyla hiçbir aile bağı yok Ataizi'nin.
Yeter yeteri kadar yeminlere mahcubuz. Sitem desen o da.
Rekorlar kıran Müslüm filminde Müslüm Gürses'in babasından gördüğü şiddet tüm çıplaklığıyla beyaz perdeye yansımıştı.
Ben hep yenilmeye mahkum muyum? Ben hep ezilmeye mecbur muyum?
Müslüm Gürses, babası Mehmet Akbaş'ı bir kavga sonucu annesini vurunca hiç affetmemişti. Baba Akbaş yıllar sonra böyle itiraf etti bu küskünlüğü.
Oğlanı ne kimseyi görmedim. Gelmedi yanıma. Annesini öldürmüşüm diye. Ondan sonra geldi, kendi şeye gidiyordu, askere gidecekmiş.
Müslüm Gürses bakmaya devam etti Mehmet Akbaş'a. Maddi desteği sürdü ama gönlü affetmedi annesini öldüren babasını.
Şu biline ben her zaman babama bakıyorum, bakmaya da devam edeceğim. Elimden geldiğince ilgimi, sevgimi efendime söyleyeyim. Kısacası bütün varlığımla ben onun hizmetindeyim.
Bir dönem hem öz annesine, hem öz babasına, hem de üvey annesine küs olan Asena, aile kavramını hayatından çıkarmıştı.
Neymiş, üvey anneymiş, ablaymış, hiçbiri umurumda değil. Hiçbiri beni ilgilendirmiyor.
Annesinin kendisini kıskandığını söyleyen Asena hem annesine hem de babasına öfkesini şu sözlerle dile getirmişti.
Anneye ve babaya ihtiyacım vardı. Beni kullanıp, beni kullanıp kıskanacak anneye ihtiyacım yok benim. Veya bana e, yalanlar uyduracak, başkalarının kuklası olacak e, anneye, annelere, babalara ihtiyacım yok benim.
Asena'nın babası bu konuda sessiz kalmayı tercih ediyor yıllardır. Ancak Asena'nın babasıyla iki yıl önce evlenirken barıştığı biliniyor.
Nasıl olsa bu konuların hepsi açıklığa kavuşacak.
Evlatlarıyla arası açık olan ünlülerin başında Emrah geliyor. Kısa süre baba oğul ilişkisi yaşadılar ama Tayfun, Emrah'ın kendisine imzalattığı mirastan feragat belgesiyle hayatının şokunu yaşadı.
Evimi alırken bana bir şey e, feragatname imzalattı işte Eve aldığıma dair ve yani ondan bir daha bir şey istememek için bu doğru. Ayrıca hani bana e, dershane haricinde pek hani yardım olmadı yani.
Tayfun yıllardır babası Emrah'la yaşadığı problemlerle gündemde.
Babama bir şey ne desem ters olur çünkü o benim babam, ben onu her yerde söylüyorum. Hala seviyorum, sevdiğimi de söylüyorum. Vefasız demiyorum ama bu yaptığı bana çok kötü koydu yani, üzdü. Hani böyle bir şey olmasaydı keşke daha iyi olurdu diyorum.
Ferhat Göçer'in kızı Yağmur Göçer'le yaşadığı problemler de herkesin malumu. Yağmur sık sık medyaya babasının kendisiyle ilgilenmediğini söylüyor.
Uğruna döktüğüm gözyaşlarım, çırpınarak boğulacağın denizlerin olacak bundan sonra. Benden çaldığın her gün için davacıyım senden. Olur da bir gün varlığından şüpheli olduğum vicdanın konuşmaya başlayınca ayaklarını bana doğru getirirse af dilemek için sakın gelme.
Arabesk müziğin ustalarından Hakkı Bulut, oğlu Özbey Bulut'la sık sık yaşadığı problemlerle gündeme gelmişti.
İstemiyorum, cenazeme gelme!
Ben mecbur da değilim. kırk yaşındaki bir insana bakmak durumunda değilim. Eli kolu sağlam insan, herkes girer çalışır. Emeğiyle geçindiği zaman kazandığının da bir değeri olur.